Arkadaşlar bugün kılıç oyunu ikinci bölümü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı şey açtım. Bir sürü kupamız var. Bunları kullanarak bir şeyler yapacağız. Bayağı geliştim. Parayla bir şeyler aldım. Şimdi hemen şundan, şundan, şundan gönderelim. Bir sürü şey gönderdim şu anda. Çünkü diğer devler çok güçlü gördüğünüz gibi şunlarla çok güçlü alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu an şu anda biraz daha bir sürü savaşçı, bir sürü şey yaptık. Ee, biraz on altı tane savaşçı gönderdim. Şu anda durumumuz çok iyi. Gördüğünüz gibi devlerle tek atıyoruz. Yani bayağı iyi bir durumdayız. Devler bayağı iyi işimize yaradı. Şu bu da bayağı işimize yaradı. Şu hemen sekiz. Biraz şunları iptal edeceğim. Şimdi gerek yok. Üstüne hemen şu şekilde öyle bir bu demiştiniz. Bu bölümü geçmemi istemiştiniz. İşte ben de o yüzden geçmek için paralı bütün şeyleri aldım. Bir sürü elmas biriktirdim ve bunları aldım. Bu, bu bölümü geçeceğiz. Bir sürü dev de gönderdim. Şimdi hemen gördüğünüz gibi atağa geç, artık atağa geçmek sıra. Artık atağa bir geçelim. Ata geri çekiliyorlar çünkü atağa geçiyoruz. Şu anda yenme ihtimali bayağı çok çünkü bir sürü devimiz var, bir sürü savaşçımız var ve bu şekilde biraz daha savaşçı gönderiyorum ve şu anda geçeceğiz. Gördüğünüz onlarda da bayağı savaşçı var gördüğünüz gibi bizi e, düşürebilirler devrelerimizi. Ama devlerimiz inanılmaz oluyor şu anda. O yüzden devlerimiz de onları düşürebilir. Çok kapışmalı bir maç oluyor şu anda. Ee, şimdi tabi devlerimiz kuleyi yıkıyor şu anda. Şu anda devlerimiz kuleyi yıkıyor. Gördüğünüz gibi kule yıkılıyor. Ta uyarı düşman takviye istedi. Düşman takviyesini göndersin ne olacak ki? Kule yıkılıyor. Kule yıkılıyor. Yes.
Evet. Evet, kule yıkılıyor, kule yıkılıyor, kule yıkılıyor, kule yıkılıyor. Hemen ana sayfaya git diyoruz. Gördüğünüz gibi kule yıkıldı, kule yıkıldı, kule yıkıldı, kule yıkıldı, kule yıkıldı. Buradan bir sürü şeylerimizi hemen çevirelim. Önceki bölüm çok hiç gelişememiştik daha. Çok hiçbir şeyimiz yoktu ama gördüğünüz gibi şu anda inanılmaz bir şekilde gelişmiş durumdayız. Bakın. Mesela burada şuradan en iyisini almışım. Şu en iyisi üç binliğe yetmemiş ama neredeyse en iyisi. Bunların hepsini buradan almayı deneyeceğim diğer bölümlere. Diğer bölümde de amacımız şu üç bin, bunların hepsini şu üç binlikten almak olacak. Bu şekilde bayağı güçlü olacağız. Hepsini yeneceğiz ve üçüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız abone, like, bildirim hepsini atın ve üçüncü bölümü de gelsin.